Biraz durun arkadaşlar ya, bırakın azıcık nefes alalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeyi verir vermez kötümser takım hemen harekete geçti. Neymiş efendim, doğalgazın çıkarılması çok zormuş, çok maliyetliymiş, kullanım için uzun zamana ihtiyaç varmış falan filan. Biliyoruz kardeşim, bu zorluklar tabii ki var ama biraz müsaade edin ne olur. Biraz nefes alalım, geleceğe umutla bakalım. Bunu çok özlemiştik doğrusu. Keşfedilen doğalgaz yatağı üzerine gayet tabii ki tartışacağız ama bunun sırası hemen haberi alır almaz mı olmalıydı? Sanki bir takım insanlar var Türkiye'de, sanki onlar hepimiz aynı geminin içinde değilmişiz gibi yaşayıp düşünüyorlar durmadan. Cumhurbaşkanlığı sisteminin hiçbir güzel işe imza atıyor olmasını istemezmiş gibi tavırlar alıyorlar. Güzel haber gelince üzülmüş gibi davranıyorlar. Tamam, muhalif olabilirsiniz. Erdoğan'ı hiç sevmeyebilirsiniz de ama bu iş ülkemizin yararına bir iş. Eğer tahminler doğruysa, beklenenler olursa bu çocuklarımızın ve torunlarımızın bizlerden farklı, daha güzel bir hayat yaşamasına yol açacak. Hepimiz bunun için çabalayıp durmuyor muyduk zaten? Benim için tek önemli kriter bu. Keşifte ister Erdoğan'ın ister Kılıçdaroğlu'nun imzası olsun ne fark eder ki? Ortak geleceğimiz söz konusu olduğunda keşifte kimin imzası olduğu benim için bir teferruattır. Ama görüyorum ki bazı insanlar ülkenin geleceğini değil sadece kendi siyasi tavırlarına önem verebiliyorlar. Bu müjdeden sonra bile olası olumsuzlukları hemen öne çıkaran bazı analizler yapmaya çalışarak bir dakikalık sevincimizin bile yaşanmasına tahammülsüzlüklerini gösteriyorlar. Tavsiyem şu, siz de sevinin kardeşim be. Açıklayanın kim olduğuna kafanızı takmadan ülke için biraz sevinin de ondan sonra konuşuruz olası zorlukları ve engelleri. Çünkü hepimiz aynı geminin içindeyiz ve denizde fırtına var. Bu gemi batarsa hangi partiden olursak olalım hepimiz birlikte batacağız. Ve o verilen müjde geminin batmadan sakin limana çapa atması için çıkmış bir ihtimaldi. İsteyen dua etsin, isteyen de bilgisini koysun ortaya. Yeter ki bu güzel sonuç için hep birlikte ülkemiz için ortak çalışmayı bilebilelim.